Ramazan ayında yardımların amacına uygun bir şekilde dağıtılması, verilmesi, kimsenin birbirinden haberi olmadan ihtiyaçlarının karşılanması bu ulvi ay için olmazsa olmazı.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, yardımlaşmanın ve dayanışmanın yoğun olarak hissedildiği Ramazan ayında yapılan yardımların amacına ulaşmasının çok önemli olduğunu söyledi. Palandöken, ihtiyaç sahiplerinin gereksinimlerinin belirlenmesi, ayni veya nakdi yardımların buna göre yapılması gerektiğini söyledi.
Ancak Ramazan kolileri artık televizyon ekranlarında reklamlarla, zincir mağazaların fiyatlarıyla içinde ne olduğunu belli olmayan, ihtiyaç sahibinin nelere ihtiyacı olduğunu tespiti edilmeden fiyatlarla dikte edilmek suretiyle içinde ne olduğunu, Ramazan ayının, ulvi ayın e, gereksinimlerini karşılayacağını bilinmeden hazırlanan bu hediye paketi olarak da lanse edilen, aslında bir satış tekniği olarak, stratejisi olarak da halka lanse edilen bu yardımların hem yerine hem de verilen insanların onurunu kırıcı olmamalı. Bunun için yapılması gereken bu insanların ihtiyaçlarının ne olduğunu, ani, nakdi verilmesi lazım gelen, acaba çocuğunun mamasını mı alacak? Acaba elektriği mi kesik? Doğalgazı mı yanmıyor? Veyahut da bir başka bir gereksinime ihtiyacı mı var diye tespit edilmesi lazım. Bunu en iyi kim bilir? Semtindeki esnaf bilir. Ama şimdi bu zincirlerden bir satım, satış e, meta haline gelen bir taktik olarak insanların o güzel duygularını, o vecibelerini yerine getirme mutluluklarını e, amaçları dışında kullanılmalarına müsaade etmemeliyiz. Bunun için hem dinayetin hem de bu yardımları yapacak insanların bu konuda gerçekten de çok duyarlı olması lazım. Bu yıllardır e, aynı şekilde yapılan, hatta böyle kamyonlar üzerinde çıkıp üzerlerine reklam yapılmak suretiyle insanları rencide edecek şekilde yapılan yardımlar yardım değil. Bunun için çok dikkatli olmak lazım. Kimseyi incitmeden herkesin ihtiyacını tespit edebilecek nitelik ve nicelikte ve o ürünlerin kullanılabilirliğini, kendinizin yemediğini bir başkasına ikram etmeniz yasak savmaktan başka hayra vesaireye intikal etmez. Onun için değerli yurttaşlarımız, bu güzel ayın, bu feyzi çok önemli olan Duygularınızın gerçekleşeceği bu ayın yapacağınız bu hem yardımların hem de aynı şekildeki dayanışma, sofralarınızda ağırlayacağınız komşularınız, akrabalarınız, aile büyüklerinizle ağız tadında bir Ramazan ayı geçirmenizi arzu ediyor, diliyor. Esnaf ve zanaatkarlar olarak da bu işin ne kadar önemli olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz.